Telefon Terbiyecisi kanalından herkese selamlar. Samsung Tab A8 2019, yani kodu SM T290 olan tabletin ekran değişimini yapacağız. Ekran değiştirmek için önce arka kapağı açmamız gerekiyor. Alt parçayı söküyoruz. Bataryayı sökmemiz gerekecek. Bataryayı çıkartacağız yerinden şimdi. Tablet hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Samsung Tab A8 2019 piyasa sürüldüğü zaman Android sürümü 9.0 olarak piyasaya sunuldu. Güncellemelerle beraber bu tabletin sürümü 10.0'a kadar yükseltilebiliyor güncelleme yapılırsa. Tabletin bataryası nasıl bir batarya bakalım. Batarya 5100 miliamperlik bir batarya kullanılmış. 5100 miliamper olması gerçekten güzel. Şimdi tabletin ekranını rahat sökebilmek için tablete biraz ısı vereceğiz. Isı makinemizin üzerine bırakacağız, ısıtacağız tabletimizi.
Şöyle cihazımızı bir açalım. 80 derece yeterli olur mu? 85 yapalım, daha iyi olur. Hatta 90 yapalım bunu biz. Tamam diyelim. Şöyle 5 dakika kadar bir ısınsın ki ekranı rahat sökebilelim. Bu kadar ısı yeter. Şimdi camı sökelim. Ekranı söktükten sonra kasanın üzerindeki kalıntıları güzel temizleyelim. Kalıntı üzerinde kalmasın. Özellikle cam parçaları kalmasın.
Şimdi ekranın güzel yapışması için çepeçevre özel yapıştırıcı süreceğiz. Özel yapıştırıcı sürelim. Yapıştırıcı sürelim ki ekran yerine güzel otursun. Yerinden bırakmasın. Tabletin ekranı ise yani boyutu ne kadar? 8 inçlik bir ekran kullanmış. 1280'e 800 piksel çözünürlüğünde 16:10 formatında TFT bir ekran kullanılmış. Yani bu ne demek? Yani ekran o kadar mükemmel bir ekran değil ama kötü ekran da değil. Orta sınıf bir ekran. Şöyle yerine takalım ekranı. Tablette sim kart desteği bulunmamaktadır. Sim kart takılmıyor buna. Sadece Wi-Fi üzerinden internet işlemleri yapabiliyoruz. İşlemcisi ise 4 çekirdekli 2 GHz hızında 4 çekirdekli Snapdragon 429 bir işlemci kullanılmış. Nasıl bir işlemci bu? Orta sınıf bir işlemci. Öyle mükemmel bir işlemci değil ama kötü işlemci de değil. Tablet için yeterli mi? Yani. Bu tablette 2 GB RAM bulunmakta. 2 GB RAM çok mu? 2 GB RAM çok az değil arkadaşlar. Böyle bir tablette en az bir 4 GB RAM olmasını beklerdim. 2 GB RAM olması gerçekten az. Depolama alanı yani kendi hafızası ise 32 GB. 32 GB yeterli mi? Yeterli. Az değil. Ama 32 GB bana yetmez diyenler için 512 GB'a kadar hafıza kartı desteği vermekte. Yani 32 GB yetmediği takdirde hafıza kartı takarak depolama alanı yükseltebiliyorsunuz. Ve 512 GB hafıza kartı desteği vermesi de güzel. Kamerası ise önde bir kamera, arkada bir kamera olmak üzere iki kamera bulunmakta. Öndeki kamera 2 megapiksellik bir kamera. Dediğim gibi 2 megapiksel kamera olması kötü. Arka kamera ise, yani şu kamera ise 8 megapiksellik bir kamera takılmış. 8 megapiksel normal. Tabletler için 8 megapiksellik bir kamera olması kafi gelir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi ön kameranın 2 megapiksel olması çok çok kötü. Bu tabletin diğer bir eksi yanı HDMI çıkışı yok. HDMI çıkışı olmaması bir eksiklik. Yani görüntüsünü televizyona aktarmak gibi bir imkanımız yok. Boyut olarak yani büyüklüğü ne kadar diye merak edenler olursa yükseklik olarak 210 mm yani 21 santim, genişlik ise 125 mm yani 12,5 santim geniş, 21 santim yüksekliğinde, 8 santim kalınlığında ve 345 gram ağırlığında bir tablet. Şimdi söktüğümüz parçaları geri takalım yerlerine.
Şimdi arkadaşlar bu tableti oyun için alacaksanız yani biraz daha iyi bir tablet alabilirsiniz. Yani oyun oynanır mı? Oyun oynanır. PUBG tarzı oyunlar oynanır mı? PUBG tarzı oyunlar da oynanır. Yalnız PUBG tarzı oyunlarda kasma olur. Kasma çok mu olur? Çok olmaz. Ama istediğimiz performansı da vermez. Çünkü işlemcisi o kadar yüksek bir işlemci değil. Orta sınıf bir işlemci. Bana göre. Tablete titreşim koymuşlar. Titreşim olması güzel bir özellik. Çoğu tablette titreşim göremiyoruz. Ama bunda olması güzel. Tablette Bluetooth özelliği var. Bluetooth versiyonu 4.2 kullanılmış. Yani eski teknoloji Bluetooth ama o kadar da eski değil. GPS özelliği var. Ayrıca çift hoparlörleştirmişler. Bir burada bir burada olmak üzere iki tane hoparlör var. İki tane hoparlör olması güzel. Sesi kaliteli verir diye düşünüyorum. Yanında yüksek verir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu videomuzda Samsung Tab A8 2019 yani kodu SM T290 olan tabletin ekranı değiştirdik. Eğer sizin tablet veya telefonunuzda da sıkıntılar varsa, görüntü vermiyorsa, dokunmatik çalışmıyorsa, ekran kırıksa, dokunmatik kırıksa, sesiniz karşıya gidip gelmiyorsa, bataryası az gidiyorsa, donuyor veya kilitleniyorsa, ağır çalışıyorsa, şarj almıyorsa, kısacası telefonu ve tabletiniz sağlam, sağlıklı bir telefonun yapması gereken işlemleri yapamıyorsa bizimle iletişime geçebilirsiniz. Hem yazılım hem teknik servis hizmeti vermekteyiz. Videomuzu faydalı bulduysanız YouTube kanalımız olan Telefon Terbiyecisi kanalımıza abone olmayı unutmayınız.